Hepinize merhaba gencolar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir hurafe videosuyla karşınızdayım. Bugünkü hurafemiz kim için olacak? Tabii ki Junior Patrick Vieira olan Kante ve Junior Koulibaly olan Antonio Rudiger için bakalım top açacağız. Bir hurafe deneyeceğiz. Ne o hurafesi? Hemen gösterelim. Şöyle bir takım yönetimine gelelim arkadaşlar. Şimdi ben Konami'ye dedim bak Konami, bende iki tane orta saha var. Ama gümüş. Sen bana Kante'yi ver de bir tanesi mor olsun diye mesaj atıyoruz. Hemen buradan geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada diyoruz ki Koulibaly ve Gomez gümüş gözüküyor. Gümüş kart gözüküyor. Diyoruz ki bak Konami, bizde gümüş stoper var. Sen bana Rudiger'i ver. Alalım Rudiger'i, keyfimize bakalım diye Konami'ye şimdi mesaj attık. Mesajımızı gönderdik. Hemen şuradan Tagliafico'nun da sözleşmesini yenileyelim de sözleşmesi bitik adama ondan sonra bize Marcos Alonso'yu kitlemesin. Tamam mı? Tamam. Şimdi yedeklere de bakıyoruz arkadaşlar. Yedeklerde bir sol bek var. Yedeklerdeki sol beki e, şeye çevirelim biz abi. Neye çevirelim abi? Bakalım. Kaleci koyalım abi. Bize kaleci vermesin. Heh. Hazırız arkadaşlar. Hazır mıyız? Hemen buradan çıkıyorum. Ha, orada bir ayrıntıyı unuttum. Bir dakika. Alexander Arnold stoper gözüküyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim oyun planında kalmış arkadaşlar. Onu hemen düzeltmem lazım. O önemli. Ben dört stoper oynuyorum da arkadaşlar. Pardon, üç stoper. Heh, tamam, sağ bek. Şimdi düzeldi. Hazır mıyız top açılımına? Takım ruhumuz doksan dokuz oldu. Geliyor mu şimdi N'Golo Kante? Yoksa bize mi Kante? Evet. Hemen temsilcilerden basıyoruz. Özel temsilci diyoruz. Club Selection açıyoruz. Bir profile bir bakalım. Bir Kante'nin üzerinde bir duralım. Biz Kante istiyoruz çünkü arkadaşlar. İşte N'Golo Kante'miz, Patrick Junior Vieira'mız burada. Var bir hayalimiz. on dokuz seviyede de fulleniyor arkadaşlar. Çok iyi. on dokuz seviye. Fullenebilir bir seviye. Ve ilhamları iki yıldız arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Yani Patrick Vieira'nın Junior'u. Hani şunda boy olsa Patrick Vieira ile kapışır. Öyle bir adam. Şöyle bakıyoruz. Başkasına girmiyorum. Sadece buna girdim. İnşallah bize Jorginho'yu kitelemez. Bu arada onu da söyleyeyim. Jorginho'yu kiteleyebilir. Hazır mıyız gençler? İlk top açılımı geliyor. Basıyorum. Bastım. Oğlum Kante'yi ver lan. Rudiger'i ver, Kante'yi ver. Ama Kante'yi ver. Ama Rudiger de lazım.
Jorginho'yu kiteledi. Mount'u kiteledi. Mount'u ben ne yapayım ya? Mount'u ben ne yapayım abi? Tamam, geleceği olan bir oyuncu da. Ben de iş yapmaz ki Mount. kırk beş seviyede Mount'u mu fullleyeceğiz? Hemen şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Mount'u ilk on bir alıyorum. Bir daha Mount vermesin. En azından. Abi ilk hakkımız boşa gitti. Nanite olduk. Hemen Mount'u buraya yerleştireyim de bana bir daha Mount'u verme. İstemiyorum. Nerede oğlum Mount nerede lan? Tamam. Mount'u yerleştirerek vermesin. Bak Konami. Orta saha yok. Bak Jorginho'yu da kiteleme ha. Stoper yok. Tamam mı? Beni deli etme. Mesajı aldın. Tekrardan temsilcilere geliyorum. Özel temsilci diyorum. Clubselection Chelsea diyoruz. Ve haydi bismillah gencolar. Bastım. Evet, dönüyor bu lanet olası top. Ve bize kimi getiriyor? Bize kimi getiriyor? Marcos Alonso'yu verdi. Jorginho'yu iteledi. Suratında meymenet yok. Son top. Kante mi Rudiger mi? Yoksa Willian mı? Suratında meymenet yok ki herifin. Bunu da hemen atalım. Bize bir daha itelemesin Jorginho'yu arkadaşlar. Hemen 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 ilk on bire yerleştir. Hemen ilk on bire yerleştir. Bu topun şey çıkması lazım. Arkadaşlar. Bu topun ya Rudiger çıkması lazım ya Kante çıkması lazım. İkisinden biri. Tamam. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. İnanıyorum. Haydi oğlum, inanıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Ya Rudiger ya Kante ama ilk hedef Kante. Bastım. Hadi be. Son topumuz oğlum. Hadi be. Rudiger. Rudiger'i aldık.
Rudiger'i aldık baba, tamam. Junior Patrick Vieira'yı alamadık ama Rudiger'i aldık baba. Rudiger bizimle arkadaşlar. Tuttu diyebiliriz ama Kante'yi tuttursaydım keşke. Orada Jorginho ile Mount'u iteledi bize. Neyse, Rudiger'i tutturduk. İşte yüzde elli tuttu diye düşünüyorum hurafem. İnşallah siz de istediğiniz oyuncu tutursunuz arkadaşlar. İşte Rudiger. Aradığım, istediğim bir oyuncuydu. Defansta hızlı bir oyuncu istiyordum. Güçlü arkadaşlar. O da geldi. Hemen şöyle bir özelliklerine bir bakalım. Rudiger'imizi de hemen Rudiger'i fullleyeceğim ama sonra, şimdi değil. Hemen kulüp evi üyeler listesine bir gelelim arkadaşlar. Şuna bak. Jorginho. Bir de gülüyor. Çok komik. Kante'yi alamadık ama neyse. Buna da şükür abi. Rudiger'e ihtiyacım vardı. Hemen şuradan. Lan oğlum. Abi Rudiger. Hız seksen yedi, hızlanma seksen beş ki bunun fullü arkadaşlar seksen sekiz, seksen sekize doksan iki oluyor herhalde hızlanması, yanılmıyorsam. Yok edici arkadaşlar. İyi bir oyuncu. Rudiger'i aldık, bulduk. Siz de inşallah istediğiniz oyuncuyu bulursunuz arkadaşlar. Hurafeyi siz de deneyin. yüzde elli tutuyor, gördünüz. Yani orada belki e, orta saha oyuncuları çok olmasa Kante'yi belki verecek ama Jorginho vardı, Mount vardı, e, Kante vardı. üç tane orta saha oyuncusu. E, gelebilirdi, gelmeye, gelmedi. E, inşallah size çıkar arkadaşlar. Kante çıkarsa değerlendirin. Çünkü kendisi dediğim gibi Junior Patrick Vieira. İnşallah siz tutturursunuz. E, Rudiger de çok iş yapar. Rudiger'i de inşallah tutturursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.